Serinhisar'a doğru inerek devam ediyorum. Tavas tarafına dönmeyeceğim. Belki bir gün bu yol üzerinden Burdur Antalya'da yapılır. Ağrılı sancılı bir şekilde Kazıkbeli geçidine geldim. bin yüz doksan beş. Kendi adıma geçtiğim en yüksek geçit. Buradan Serinhisar'da biraz mola vereceğim. Dizimi dinlendirmek istiyorum. Ondan sonra bakacağım artık duruma. Serinkent'te oyalanmamayı tercih ettim. Bir çay bahçesi baktım ama içerilerdeydi hep. Oraya gitmek istemedim. Dizim de biraz problemli. Ama bir çorba içtim. Potasyum takviyesi olsun diye muz aldım. Biraz böyle idare edeceğim. Allah'tan Acıpayam'a kadar yaklaşık on yedi on sekiz kilometre yol düzmüş en azından. Çorbacıdaki usta öyle söyledi. Kelekçi'ye kadar olan kısım biraz sıkıntı olacak ama yavaş yavaş çıkarım diye düşünüyorum. Şimdilik keyfim yerinde. Devam edelim bakalım. Lokantadaki ustaya selamlarımı gönderiyorum. Gerçekten şu ana kadar dediği gibi gidiyor. Bir de bu Serinhisar'da şöyle bir güzellik var. Leblebinin başkenti diye geçiyor. Şehrin tamamı yeni kavrulmuş leblebi kokuyor. Hani yeni kavrulmuş leblebinin kokusu çok güzel olur ama daha böyle yumuşaktır. Yemesi sıkıntılıdır ama o koku beni benden alır. Şehrin tamamı leblebi kokuyor. Harika. Çuval çuval alasım geldi. Dönüşte artık. Kayıtlara geçsin lütfen. Bir gün bu yol üzerinden Salda Gölü ve Göller yöresindeki diğer göllerin turu yapılıp belgelenecek. Çok istediğim bir rota ama bir türlü bu tarafa gelememiştim. Bu sefer de zaman kısıtlı olduğu için beş günlük bir sürem var çünkü. Ama uygun olduğumda Göller yöresini sindire sindire gezmek istiyorum. Gel bakalım Acıpayam Efendi. Seni de dize getirdik. Kaldı bir. O da Kelekçi.
Birine denk getirsek de sorsak, bir sevda mıdır Acıpayam? iki yüz elli metre sonra ana yoldan ayrılıyorum artık. Ve bu maceranın son etabı olan Kelekçi'ye dönüyorum. Kelekçi'ye doğru dönüyorum tabii ki. Yaklaşık bir yirmi kilometre kadar hafif hafif tırmanış. Ondan sonra varış noktası. Antalya tarafı başka zaman artık. Benim yönüm belli. Hep böyle düz gider inşallah. Dizim ben buradayım diyor. Dizim beni yarı yolda bırakmazsa yirmi iki kilometrem var. Hava otuz sekiz derece. Asfalt erimiş durumda. Ve bisikletle üzerinden geçtiğimde bisiklete tutunma yapıyor fazladan. Onu yaşamamak için. Hayırlı işler, kolay gelsin. O tutunmayı yaşamasın diye bozuk zeminden gitmeyi tercih ediyorum. Bazı yerlerde gerçekten asfalt artık vıcık vıcık.
Kelekçi'ye yaklaşık on kilometrelik bir yolum kaldı. Hava da biraz bulutlanmaya başladı. Yani bundan önceki üç gün, hatta işte beş dakika öncesine kadar dehşet bir sıcak vardı. Asfalt bile o vıcık vıcık halini katı hale çevirdi. Serinledi de hava. Yalnız buranın coğrafyasına çocukluğumdan beri hep imrenmişimdir. Her yerde çeşme, su arkı ve etrafı böyle ormanlarla çevrili. En azından dışarıdan bakıldığında hala aynı şekilde. Mutlaka eskiden çok daha fazladır bu suyun miktarı ama şu anda Bakırçay Havzası'nda gram su yokken Denizli Kelekçi tarafında böyle suların olması ve etrafın yemyeşil olması insanı mutlu ediyor doğrusu.
Kelekçi'nin doğası o kadar güzel ki şu mevsimde bile serin ve hava bayağı nemlendi. Herhalde bugün yağacak. Bir ay kadar olmuş en son yağmur yağalı ki biz Bergama'da yaklaşık Bergama'da Dikil'de Mayıs sonundan beri yağmur görmedik. Her yerde bir meyve ağacı. Farklı farklı meyveler. İşte üzüm olsun, karadut olsun. Yani harika. Nereye kafanı çevirsen bir sebze tarlası veya meyve bahçesi. Gönlümdeki yeri hak ettiğini düşünüyorum Kelekçi'nin. Ve sonunda varmam gereken yer Kelekçi'ye geldim. beş gün planlamıştım ama dört günde geldim. Bunu övünmek için söylemiyorum. Kalmayı planladığım yerde, yerlerdeki insanlar e, beni istemedikleri için mecburen biraz ötede başka bir yer bulurum, biraz ötede başka bir yer bulurum diye diye her gün planladığımdan daha fazla yol yapmak zorunda kaldım. Ee, yani benim için bir hayal gerçekleşti. Çocukluğumdan beri e, üç dört yazda bir buraya mutlaka geliriz. Akraba ziyareti malum. Burayı o kadar çok seviyordum ki bir gün bisikletle gelmek istiyorum buraya diye e, kendi kendime hep böyle bir içlenirdim ve istekte bulunurdum. Kısmet kırk dört yaşınaymış. Ben şu anda çok mutluyum. Ee, bir iki tane daha hayalim var. Onları söylemeyeyim şimdi, bereketi kaçmasın. En kısa zamanda onları da yapabilmek ümidiyle. Hepiniz bisikletle kalın, takipte kalın.